Araba Sevdası'na hoş geldiniz. Ben Karaboğa. Öncelikle bayramınızı kutlar, sevdiklerinizle birlikte mutlu ve huzurlu bir bayram diliyorum. Formula 1 bu hafta sonu yeniden Avrupa'ya dönüyor. Avusturya'ya, Red Bull'un evine, Red Bull Ring'e. Sezonun ikinci sprinti. Ve ben size bu videoyu hazırlarken hava tahminlerine baktığımda hafta sonu boyunca yağmur ihtimali %60 seviyelerinde görünüyordu. Hem de 3 gün boyunca. Yağmur ve sprint birleşimi takımların işlerini daha da zorlaştırır. Yeni sprint formatını Azerbaycan'da görmüştük. Hatırlarsak yeni formatta cuma tek bir antrenman seansı var. Ardından sıralama turları. Cumartesi günü ise sprint yarışının gridini belirleyecek sprint sıralama turları. Ardından da sprintin kendisi ve pazar günü de yarış. Araçlar cuma sıralama turlarıyla beraber kapalı garaja girecek. Yani takımların araç ayarlarını belirlemek için sadece bir antrenman seansı olacak. Yağmur belirsizliğini de düşündüğümüzde takımlar yağmura göre mi yoksa kuru havaya göre mi ayar yapacakları konusunda bir tercih yapmak zorunda kalacaklar. Bu durumda mühendislerin elini bir hayli zorlayacaktır. Yanlış ayarda kalanları zorlu bir sprint ve yarış bekliyor olacak. Yağmur hep bir soru işareti olarak kalabilir. Pistin bulunduğu bölgede hava tahmini yapmak zor ve hava durumu çok kısa sürede değişebiliyor. Takvimin en kısa pistlerinden Red Bull Ring, karakteristik olarak önceki yarışın yapıldığı Gilles Villeneuve pistine benziyor. Yine arka sınırı dediğimiz bir dur kalk pisti. Çekiş oldukça önemli olacak ve yine frenler için zorlayıcı. Kanada kadar zorlayıcı değil ama. En büyük farksa deniz seviyesinden yüksekliği 677 metre. Bu yüzden burada hava daha ince olacak. Bu da hem motorları hem de araçların aerodinamisini hem de soğutmasını etkileyecek. Dediğim gibi Red Bull Ring oldukça kısa. Uzunluk bakımından takvimin en kısa 5. pisti. Ancak tur süresi açısındansa uzun düzlükleri sebebiyle takvimin en kısası. Toplamda 10 virajdan oluşuyor ki ikinci viraj gerçek bir virajda değil. En fazla kıvrım derim. Birçok virajsa Bakü'ye benzer şekilde 90 derecelik. Birbirini takip eden 3 DRS bölgesi var ve bu 3 düzlük piste karakteristiğini veriyor. Motor gücü. Havanın ince olması turboyu, motor gücünü ve motorun soğutulmasını etkiliyor. Bu ortamda en fazla beygir üreten motoru da pist düzlüklerde fazlasıyla ödüllendiriyor. Ve tabii bu düzlükler öncesindeki çekiş ve arka lastikleri fazla ısıtmamak oldukça önemli. Hem çekiş hem de frenleme açısındansa en kritik viraj 3. viraj. Takımların buraya alçak ve orta arasında kanatlarla gelmesini bekleyebiliriz.
Yağmur ihtimali ve tek bir antrenman seansı olması takımları optimal ayarı bulma konusunda oldukça zorlayacak. Aracını daha iyi tanıyan ve setup aralığı daha geniş araçların önemli bir avantajı olacak. Pirelli ise buraya en yumuşak hamur setini yani C3, C4, C5'i getirecek. Kanada ile aynı. Lastikler demişken 2025-2027 arasında Formula 1'in lastik tedarikçisi olmak için Pirelli'ye ciddi bir rakip geldi, Bridgestone. Tabi eskisi gibi pist üzerinde lastik savaşları görme ihtimalimizin olduğunu düşünmüyorum. Bu iki firma arasındaki savaş daha ziyade sürdürülebilirlik alanında olacak. Bridgestone'un battaniyelere ihtiyaç duymayan lastikleri üretebildiğini ispatlaması gerekecek. Pirelli de 2011'den beri Formula 1'in tek lastik tedarikçisi ve o günden bu yana değişen koşullara ve araçlara uygun lastikler üretirken bunu da Formula 1'in talep ettiği sürdürülebilirlikle yapmaya devam etti. Kararın İngiltere'deki lastik testlerinden sonra verilmesi muhtemel. Bir an önce de belirlenmesi lazım çünkü 2025 ve özellikle 2026 için lastik çalışmalarının bir an önce başlaması gerekiyor. Günümüze ve takımlara gelirsek, gündemimiz fark ve farklar. Fark ne kadar? Fark kapanıyor mu? Bu farkları kim kapatıyor? Sezon başından beri Red Bull'u galibiyet için gerçek anlamda zorlayan bir araç olmadı. Ancak sezon başından beri takımların gelişimine baktığımızda Red Bull'un arkasındaki üçlünün ayak sesleri artık daha güçlü. Hal böyleyken herkesin aklındaki soru ne zaman yarış galibiyeti için mücadele göreceğiz ve en az onun kadar önemli soru Red Bull seviyesine ilk yetişen takım kim olacak? Avusturya için konuşursak birçoklarının gözü Aston Martin'de, Helmut Marko'nun gözü ise Ferrari'de. Mercedes için ise İngiltere Grand Prix'si daha gerçekçi bir hedef olabilir. Yağmur ihtimali ve tek antrenman seansından bahsetmiştim. Benim fikrim Red Bull ayar tarafında problem yaşamadığı sürece Max yine kazanacaktır. Ancak ayar konusunda problem yaşarlarsa, Aston Martin ve Ferrari bu problemleri yaşamazlarsa ancak o zaman farklı renklerde bir yarış galibi görebiliriz. Tabii Red Bull için bu durum gerçek anlamda bir baskı değil. Max Verstappen tek başına Red Bull hariç tüm takımlardan daha fazla puana sahip. Sezon içerisinde diğer takımlardan daha az da olsa güncelleme getirmeye devam edecekler. Ancak artık rüzgar tüneli sürelerinin önemli bir kısmını 2024 aracı için harcıyorlar. Red Bull 2024 aracına odaklanırken bu arada Red Bull'un 2024 aracına kimin oturacağı da başka bir tartışma konusu oldu. Checo'nun son yarışlardaki felaket performansı ve Ricciardo'nun İngiltere'de RB19'da lastik testleri yapacak olması dedikoduları arttırdı. Red Bull'un geçmişte ani sürücü değişiklikleri yaptığını gördük. Ancak o değişiklikler sırasında şampiyona lideri değillerdi ve değiştirilen isimler de Sergio Perez kadar o koltukta uzun süre oturmamıştı. Ben bu yüzden en azından bu sezon içerisinde Checo'nun koltuğunun değişeceğini düşünmüyorum. Tabii Checo'nun da her hafta sonu bu kadar kötü olmasını da beklemiyorum. Ancak 2024'te bir değişim görebiliriz. Tabii Ricciardo haricinde Yuki'nin yükselen performansı, Lawson'ın Süper Formula'da çaylak sezonunda 2 galibiyet alıp şampiyonada ikinci olması, Nyck de Vries'in felaket performansı sebebiyle Red Bull'un kardeş takımı AlphaTauri'de de koltuklar yeniden dağıtılacak gibi görünüyor. Aston Martin'de ise temkinli bir iyimserlik var. Montreal'e getirdikleri güncellemeleri test etmek için fazla vakitleri olmamasına rağmen Alonso yarışın son bölümünde yakıt tasarrufu yapmasına rağmen Alonso'nun Verstappen'den sadece 9,5 saniye fark yemesi şu soruyu sorduruyor. Aston Martin bu güncellemelerden daha fazla performans çıkartıp yakıt tasarrufu yapmadan yarışıp Red Bull'u zorlayabilir mi? Kanada'da Aston Martin'in düzlük hızı aracın aerodinamik verimliliğinin yükseldiğini gösterdi. Avusturya düzlükleri Aston Martin'in zayıf karnı olmayacak. Aracın frenleme ve çekişte çok iyi performans gösterdiğini de zaten biliyorduk. Ancak yere basma kuvveti açısından Aston Martin halen Red Bull'un gerisinde. Özellikle orta hızlı virajlarda Red Bull'un Aston Martin'e karşı üstünlüğü devam ediyor. Bu yüzden özellikle Avusturya'daki orta sektörde Red Bull'a karşı zorlanacaklarını düşünüyorum. Kötü haberse test sürelerinin artık kısalması. Geçen sezonu 7. bitiren takım şu an şampiyonada 3. sırada ve Haziran sonu itibariyle güncellenen yeni test sürelerine göre artık rüzgar tünelinde 240 saat daha az vakit geçirecekler. Rüzgar tüneli test süresi 1200'den 960'a düştü. Rüzgar tüneli ile birlikte CFD test süresi de azalmış oldu. Sezonun ikinci yarısına kadar 4 yarışımız var. Avusturya, İngiltere, Macaristan ve Belçika. Farklı karakteristiklere sahip bu 4 pistteki performanslar sezonun ikinci bölümü için bize önemli ipuçları verecek. Performansı merakla beklenen bir diğer takım da Ferrari. Sıralama olarak olmasa da yarış temposu bakımından sezonun en iyi Ferrari'sini Kanada'da izledik. Ferrari İspanya'ya getirdiği güncellemelerin ardından İspanya Grand Prix'si sonrası Barcelona'daki pistte 314 turluk yani 5 İspanya Grand Prix'si uzunluğunda bir Pirelli lastik testi gerçekleştirdi. Bu iki günlük testler hem mühendislere hem de pilotlara bu aracı tanıma ve optimal ayarları bulma konusunda bir hayli yardımcı oldu. Ardındansa Montreal'de oldukça güçlü bir Ferrari izlemiştik. Gilles Villeneuve'ün aşındırıcı olmayan asfaltı ve az sayıda farklı tipte viraj olması, hızlı virajları olmaması SF23'ün zayıf yönlerini göstermemesini sağladı. Peki SF23'ün problemleri çözülüyor mu yoksa bu pistler SF23'ün problemlerini saklıyor mu? Bunu test etmek için Avusturya ve İngiltere'yi bekleyeceğiz. Avusturya Gilles Villeneuve'e benzese de orta sektörde daha farklı tipte virajlar var. SF23'ün orta sektör performansını merakla takip ediyor olacağım. Ferrari'nin gelişimini teyit etmek için bu oldukça önemli. Ayrıca Ferrari Avusturya ve İngiltere'ye yeni güncellemeler getirecek, yeni ön kanat, yeni fren soğutma kanalları ve en önemlisi yeni bir taban.
Avusturya'nın sprint formatı ve yağmur ihtimali yeni güncelleme getirmeyi ve bu güncellemeleri anlamayı oldukça zorlaştırıyor ama neyse ki Ferrari Avusturya öncesi bir test daha yaptı. Fiorano'daki çekim gününde Ferrari 100 kilometrelik bir test gerçekleştirdi ve burada yeni ön kanatı da test etmiş oldu. Yeni tabansa muhtemelen İngiltere'ye gelecek. SF23'ün Avusturya ve İngiltere performansları Ferrari'nin sezonun kalan kısmında nasıl bir performans göstereceği açısından belirleyici olacak. Çünkü artık büyük güncellemelerde sona yaklaşıyoruz. Takımlar maliyet sınırı sebebiyle 2024 araçlarına daha fazla odaklanacak. Mercedes için ise Kanada iyi bir test oldu. Arka sınırlı çekiş gerektiren pistlerde eski W14'ün ne kadar zorlandığını hatırlarsak W14B kendi standartlarında çok iyi bir performans göstermişti. Kendi standartlarında diyorum çünkü Mercedes kendi içinde ilerleme kaydetmiş olsa da bu pist tiplerinde bulundukları yer halen zirveden uzak. Aston Martin ve Ferrari problem yaşamadığı takdirde Mercedes onların arkasında kalabilir. Mercedes taraftarlarının asıl beklediği yarış İngiltere olacak. Orası için planlanan yeni güncellemeler ve pistin W14B'ye çok daha uygun olması Mercedes'i daha rekabetçi yapacaktır. Tabii yine tekrar ediyorum, her şey yağmur ihtimaline ve sprint hafta sonunda doğru ayarı bulmaya bağlı. Avusturya'ya güncelleme getirmeyi planlayan bir başka takım da Alpine. Büyük paketler getirmek yerine küçük güncellemeler getirmeyi tercih ediyorlar ve buraya da yeni bir ön kanat getirecekler. Ayrıca Alpine'den bir diğer haber de Alpine Formula 1 takımının sahibi Renault %20'lik hissesini 200 milyon euro karşılığında yatırımcı grubuna sattı. Bu grubun içinde Hollywood yıldızı Ryan Reynolds da var. %20'lik hissenin 200 milyon euro olması Alpine F1 takımının toplam değerini 1 milyar euroymuş gibi gösterebilir. Porsche'nin Williams'a daha önce %50 hisse için 500 milyon teklif ettiğini hatırlarsak bu aslında bir hayli ucuz bir değerleme. Hisselerin neden bu kadar ucuz değerlendiğine bir bakalım. Satın alan grup 3 ana ortaklı. Otro Capital ve Redbird Capital. Üçüncü ortaksa Maximum Effort Investments ki Ryan Reynolds da bu üçüncü grupta. Hisselerin düşük fiyattan satılmasının sebebi bu grupların bilgisinden, know-how'ından Alpine takımının faydalanmak istemesi. Özellikle sponsorlar, halkla ilişkiler ve pazarlama alanlarında. Bu grupların futbol ve Amerikan futbolu başta olmak üzere farklı spor dallarında yatırımları var. Önceki videolarda Alpine'in geleceğe yönelik büyük ve maliyetli planlarının olduğundan bahsetmiştim. Bu girişimci grubuyla bu maliyetleri de Renault tek başına üstlenmemiş olacak. Avusturya'ya güncelleme planlayan bir diğer takımsa McLaren. Büyük güncelleme paketi 3 aşamalı olarak gelecek ve yeni taban, sidepodlar ve motor kapağından oluşan ilk bölümünü Avusturya'da göreceğiz. Turuncu Red Bull görsellerine hazırlanın. Sprint hafta sonu büyük güncellemeler için uygun bir yer değil.
Ancak McLaren ilk sprint hafta sonu Bakü'ye de güncelleme getirip iyi bir sonuç almıştı. McLaren'ın cumartesi ve pazar günkü performans farkı uçurumunu ne kadar kapatabileceklerini göreceğiz. Orta sıralar birbirine bir hayli yakın ve her güncelleme fark yaratıyor. Üstüne yeni takımlar da savaşa dahil oluyor. Onlardan biri Williams. Kanada'ya Albon'un aracına ilk büyük güncelleme paketini getirmişlerdi ve oldukça etkileyici bir sonuç aldılar. Avusturya'da Logan Sargeant da aynı güncellemeleri alacak ve düz tabandan kurtulacak. Avusturya'nın yapısı genel olarak Williams'a uygun olsa da onların da problemi orta hızlı virajlar ve yine orta sektördeki performansları soru işareti olacak. Avusturya ve İngiltere Williams için de bu yeni paketin performansını anlamak açısından oldukça önemli. Benden şimdilik bu kadar. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.